Sevgili arkadaşlar, bugün biraz zekadan bahsetmek istiyorum. Karışık bir kavram. Çünkü bazen biz bunu akıl olarak kullanıyoruz, bazen zeka diyoruz. Hatta tasavvufun içine girdiği zaman akılla ruhun bile aynı düzlemde kullanıldığını görüyoruz. Zekayı bir ayrı bir noktaya çıkartalım. Belki onların üzerinden biraz etimolojik karşılıklarına bakalım. Bizde ne manaya geldiğini, yabancı dillerde ne manaya geldiğini. Ama temel olarak şununla başlamak istiyorum. Ben İnsan ve Süper İnsan diye Bernard Shaw'un çok güzel bir kitabı var. Oradan bir alıntı yapmışım kendi kitabımda da. Zeki insan kendini dünyaya adapte etmeye çalışırken zeki olmayan dünyayı kendine adapte etmeye gayret sarf eder. Şimdi bana ne hatırlattı bu? Ee, evet, e, kendi e, büyüklerimizde de bu tip sözler var. Mesela Hazreti Mevlana'nın söylediği, ben cahildim, dünyayı düzeltmeye uğraşıyordum. Akıllandım, artık kendi dünyamı düzeltmeye çalışıyorum. Çok güzel bir yorum. Ve birçok yerde de bunu aynı şekilde göreceğiz. Yani olgun insanlarda belli bir düşünce sistemine ulaşmış, hayatlarında bir takım şeyler çekmiş, bir takım sıkıntılardan geçmiş, hamdım, piştim, yandım diyebilen insanlarda bu tip düşünceleri görebiliyoruz. Hatta çok enteresan, İngilizce'de zeka kelimesinin karşılığında biz smart kelimesini kullanıyoruz. Ve e, Germanik bir lisan olması itibarıyla e, İngilizcenin aslında kelime kökeni Schmerzen'dan geliyor. Schmerzen kelimesi de acı çekmek demek. Şimdi bak, gerçekten çok ilginç bir şey. Çünkü zekanın gelişmesi içerisinde e, böyle bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz ve bu kadimde duruyor. Yani kadim bize bunu e, etimolojik e, etimoloji üzerinden söylüyor. Schmerzen yani ağrı ve akabinde oradan türeyen smart kelimesi, yani zeki kelimesi bizim bir takım konuları algılayabilmemiz, zekamızın gelişebilmesi için bir takım tecrübelerden geçmiş olduğumuzu bize anlatıyor. Ee, bize acı gibi gelen, bize sıkıntı gibi gelen, bize bu açıdan tesir eden birçok şey aslında bizim zekamızın gelişmesini sağlıyor. Ee, bu açıdan bence hayatımızda başımıza gelen belalar, sıkıntılar gibi konulara biraz da aslında bu açıdan yaklaşmamız ve bizi olgunlaştırması, bizi olgunlaşması itibariyle de zekamızı geliştirmesi e, manasında önemli bir e, yer alıyor. Eski ahite baktığımız zaman uyanmak kelimesiyle karşı karşıya. Yani zeka kelimesiyle uyanmak kelimesini aynı düzlemde kullanmışlar. Expinos kelimesi de zeka ile ilgili kullanılmış. O da uyanmak demek. Şimdi ikinci bir alana daha girmiş olduk. Tamam. Ee, zekanın önce acı çekmek üzerinden bir gelişimini gördük. Şimdi ise başka bir arkeik dilde bunun uyanmak açısından kullanıldığını gördük. Aslında zekanın gelişmesi bize bu dünyanın bir rüya alemi olması ve o rüya alemine dalmış olmamız, ama zekamız geliştikçe bunun değişebileceğini ve o rüya aleminden çıkarak E, gerçekliği bulmak. Hatta burada gerçeklikle hakikat arasındaki farkı da e, belirtmekte fayda var. Çünkü zekanın buraya doğru gidişatı var. Gerçekler bizim kendi anlayışımız manasıyla bulmuş olduğumuz doğruluklardır. Hak ise, hakikat diye bahsettiğimiz ve hak kökünden gelen hakikat ise tektir. Yani bunu neye benzetiyoruz? Bir e, işte beyaz bir rengin veya bir nur dediğimiz e, bir ışığın bir prizmaya çarpması yedi tane temel rengi sonsuz tane de kombinasyonunu oluşturması. Her bir sonsuz kombinasyonda bir bilgi var. Her sonsuz kombinasyon kendine göre bir gerçeklik oluşturuyor. Ama asıl gerçeklik diye tabir ettiğimiz hak kelimesi veya hakikat hepsinin tekrardan birleşip gelmiş olduğu teklik üzere. Dolayısıyla zekanın bize bunu sağlaması lazım. Üçüncü konu ise, belki de bu konuda e, üzerinde durmamız gereken üçüncü konu ise zeka iyiye kullanılması veya kötüye kullanılması açısından da önemli bir noktada yer alıyor. Ee, özellikle e, sanayi devriminden sonra dünya üzerinde olan olaylara e, baktığımızda e, bilimin, yani pozitif bilimler diye bahsedilen bilimin çok geliştiği bir döneme denk geliyoruz. Fakat bu dönem içerisinde de maneviyattan bir soğuma ve maneviyattan bir ayrılma durumuyla karşı karşıyayız. Ve akabinde hemen bir kapitalist düzen sistemi ortaya çıkıyor. Sanki zekayla bunlar çözülmüş gibi dursa da aslında zekanın burada kötü kullanımından bahsediyoruz veya yanlış kullanımından bahsediyoruz ki zeka bizi maneviyatımızdan ayırmamalı.